Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir marketlerde ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet, ilk göstereceğim ürün şöyle cam sürahi var. Şu şekilde, bu 1 litrelik oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise bunun 65 lira bir fiyatı var. Bu Grislov markasının ürünleri oluyor. Gayet güzel Grislov ürünleri. Ve burada da şöyle cam şekerlik var, ayaklı. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bu kapağı oluyor. Ve şöyle şekerliğini de göstereyim sizlere. Bunlar gayet şık ve güzelmiş. Evet, bu şekilde bunlar da şöyle bir göstereyim. Fiyatı ise bunun da 89 lira bir fiyatı var. Bu da gayet güzel ve şık. Böyle şekerlik. Evet, Grislov markasında şöyle su bardakları da var. Şu şekilde. Bunlar 250 milimlik. Şu anda fiyatları 129 lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Bunlar da gayet güzelmiş. Ve yine Grislov markasının latte bardakları var. Bunlar da şöyle üçlü olarak satılıyor. Bunlar da gerçekten de çok güzel ürünler. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 75 lira bir fiyatı var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Evet, burada da şöyle dekorlu bardaklar var. 570 cc çapında şu şekilde Lucky'nin. Fiyatları ise 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da kupa bardakları var. Bunların da fiyatları 55 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle hep Harry Potter su şişeleri var. Bunların da fiyatları 59 lira. Bunlar da 1100 cc çapında ve cam filtre demleme sürahisi var. Fiyatı ise 299 lira bir fiyatı var ve tereyağlık var. Onu da göstereyim sizlere. Love markasının şu şekilde tereyağlı. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle çay bardakları var. Gala'nın, Paşabahçe'nin gala ayaklı çay bardakları. Fiyatları ise bunların da 89 lira bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş şu şekilde. Fiyatları ise dediğim gibi 89 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kaşıklı baharatlıklar var. Bunlar da gayet güzelmiş. İç gösteren kapaklar. Fiyatları ise bunların 22 lira 50 kuruş. Bunlar da 370 cc çapında bu şekilde. Ve burada da şöyle blender, Arnica'nın blender seti var. Fiyatı ise 1099 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle çerezlikler var. Onu da göstereyim.
Fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde ve burada da şöyle cam desenli meşrubat bardakları var. 330 cc çapında, fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle yapraklı olanlar var. Gayet güzel. Evet, burada da şöyle pirinç süzgeci var. Büyük boy. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Gri ve pembe renklerinde. Fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kilitli saklama kapları var. Lav markasının. Bunlar da 730 cc çapında. Pardon, bu en büyük oluyor. 720 cc çapında, fiyatı 46 lira 50 kuruş ve burada da Kütahya porselenin şöyle tabakları var. Servis tabak, pasta tabakları. Fiyatları ise bunlar 30 lira bir fiyatı var. Şöyle baharat kristal kaşıkları var altılı olarak. Fiyatları ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve silikon bu şekilde kalıplar var. Fiyatları ise ne kadarmış? 23 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Bu da ve burada da şöyle göstereyim. Evet, cam döner tabla var. Bu da bu şekilde bir göstereyim sizlere. Bunun da şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise bunun 169 lira bir fiyatı var. Ve Kutlu Bonera markasının şöyle fırın tepsisi var. Balık tepsisi olarak geçiyor. Bu da şu şekilde. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle. Fiyatı ise 199 lira bir fiyatı var. Bunlar da böyle. Ve masa örtüleri var. Şu şekilde göstereyim. VC masa örtüleri fiyatları ise 79 lira ve burada Bonera'nın şu şekilde ocaküstü tost makinesi var, tavası var. Fiyatı ise 289 lira bir fiyatı var. Evet, Tefal'in de şöyle wok tavası var. Onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 489 lira. 28 santim çapında şöyle Tefal markasının ürünleri bu şekilde ve burada da şöyle Tefal'in tavası var. Bu da 499 lira. Bu da 32 santim çapında, bayağı büyük. Güzelmiş böyle. Evet, bu şekilde fiyatı ise 499 lira bir fiyatı var ve tek fiyatlı ürünler var. Şöyle bıçak çeşitleri. Fiyatları ise 47 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Chefs markasının ürünleri ve soyacak var şu şekilde. Bunun da fiyatı 47 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve kum saati, turşuluk ve zeytinlik var şu şekilde. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 29 lira 50 kuruş. Bunun böyle şu şekilde olanı da var. İki farklı renk seçenekleri var.
Evet arkadaşlar, Bonera markasının şöyle ezme kapaklı sahanı var. Şu şekilde. Bunun da fiyatı 279 lira bir fiyatı var. Bu şekilde gayet güzelmiş. Şöyle cam kapaklı. Evet, burada da Tefal'in şöyle krep tavası var. Fiyatı 419 lira bir fiyatı var. Bu da 25 santim çapında. Evet arkadaşlar, burada da metal soğan patates kovası var. Bu şekilde göstereyim bunu da. Fiyatı ise 109 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle tava var. Ezme granit tava. Şu küçük boyu oluyor. Fiyatı ise 209 lira bir fiyatı var. Bu 20 santim çapında. Burada da ezme granit var. Bu da Bonera markasının 279 lira 26 santim çapında bu şekilde. Ve puflar var. Casilda Home'nin 219 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da baskılı minderler var. Fiyatlar 44 lira 50 kuruş ve burada da şu şekilde Morilla'nın yastık kılıfları var. Bunların da fiyatları ne kadarmış? Evet, bakıyorum fiyatlarına. Fiyatlarını göremedim ama şöyle bir göstermek istedim sizlere bu şekilde. Bunlar fiyatları göremedim ve havlular var. Yüz havlusu bu şekilde. Bunun da fiyatı 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada da şöyle çift kişilik şöyle nevresim seti var. Şöyle Morilla'nın Morinella pardon. Fiyatı 319 lira bir fiyatı var ve bebek nevresim seti var. Fiyatı ise 169 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle keçe kapı önü paspasları var. Fiyatları 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu da bu şekilde gayet güzelmiş ve balon seti var. Şu şöyle fiyatı 129 lira fiyatı var ve burada da kadife yorgan çift kişilik var. Onu da göstereyim. Bu şekilde fiyatı 669 lira bir fiyatı var ve çocuk çerezliği var. Şu şekilde fiyatı 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Lisanslı toplar var. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş ve burada da bıçaklar var. Şöyle bu şekilde bıçaklar arkadaşlar. Fiyatları ise 229 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle bıçak bileyici var. Fiyatı 129 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle evet kot görünümlü taytlar var. Çocuklar için fiyatı 99 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle çocuk takımları var. Bebek takımları fiyatları bakalım ne kadarmış. Fiyatları ise 89 lira bir fiyatı var. Evet, çocuk simli botlar var. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Fiyatları 299 lira bir fiyatı var şu şekilde. Ve terlikler var 69 liraya. Bu şekilde gayet güzelmiş. Şöyle fiyatları ise 69 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.